Arkadaşlar video başlarken hemen bonusa girdim. elli bin lira, elli bir bin lira vardı, hemen böyle max bet yapalım. All in yaparak başlayalım dedik. Bakalım nasıl devam edecek. Hemen başladı mı lan bu? <laughs> Ki bekleseydim ne olacaktı? Neyse. Bakalım burada dedemiz bize kaç para kazandıracak. İnşallah bir şeyler kazandırır da şu ana kadar biraz üzücü devam ediyor. Lan dede buraya çarpan at. Hadi lan. dört çarpan. Güzel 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 güzel. Çok iyi. Çok iyi. Belki son spinlere kadar bir olay kurtar. Güzel. Tamam bak buradan sarılardan devam etseydim çok iyi olurdu ama çarpan oranımızı, oranımızı topluyoruz arkadaşlar. Son spinlerde belki bomba bir ekran patlatırsa. Bak burada mesela iki tane mavi at. At iki tane. Güzel. Devam ediyor. Bak yüzükler gelir. Nice. Nice. <laughs> İlkinden direkt max bet'ten başlamak biraz beni şey yapmıştı. kırk dokuz bin lirayı direkt buradan tek spin'de money back olarak alıyoruz. elli bir bin lirayla başladım ve şu anda zaten artıdayız arkadaşlar. Şimdiden artıdayız. Çok güzel. Ve devam ediyoruz. Nice. Güzel. Güzel dedeciğim. Gel. Devam et. Hadi be. Hadi be. Bir çarpan daha at buraya. Oğlum çok iyi para kazandırıyor. Buradan para var. Bak gelen paraya bakın arkadaşlar. altı bin yaptı. Ve bunu otuza çarp. O yirmi altıya çarpacak. Tamam abartmayalım. yüz altmış dört bin lira. Gel dedeciğim. Gel bana. Nice be. Çok iyi be. Efsane. Ve devam ediyoruz. iki yüz otuz beş bin lira kazanıyoruz buradan. Bence ne yapalım? Biraz daha çevirelim diyorum. Yok ya. Alalım gitsin. yüz seksen beş. Hızlı bir şekilde arkadaşlar alıyoruz hemen. İki tane bonus daha alalım çünkü çok büyük para kazandırdı. Fazla böyle dedeyle tartışmaya girmeye gerek yok. Güzel bir kazanç verdi çünkü devam etmenin anlamı bence yok. Bundan sonra bir bonus daha alalım. Bakalım nasıl devam edecek, nasıl davranacak. Eğer fazla vermemeye çalışırsa deriz okey dedeciğim, biz buna da okeyiz. <coughs> İyiyiz yani. Hemen kaçış. Lan bir tane sarı versen ne olacaktı ya. Neyse burada Allah'ın emri var. Zararı oynayacak zaten. Gel dedeciğim. Lan şunu yüz bine çıkartamıyor muyuz ya? <laughs> Gel, yüzükler mi geliyor? Ne geliyor?
Hadi dedeciğim buraya bir çarpan. Hadi dedeciğim buraya bir çarpan. Aslansın dede ya. Yine çarpanlarımızı güzel topladık arkadaşlar. sekiz tane spin var. Bir tane ekranda güzel patlatırsa ekranımızı çok iyi bir şekilde para toplarız. Bak bunun, bunu, bunu, bunu burada yapmaz. Okey. yirmi altı çarpanımızı aldık buradan. Hadi gel bakalım. Buradan bir şey gelmez. Buradan da gelmez. Maviler. Yani. Yani. Okey. Bir tane daha alıyoruz. Ulan dedeciğim ya. Senin verdiğin oyuna bak ya. Gel. Gel bana gel. Taşlara bak. Bu oyunda bir yerde taşlar oynayacak ama. Of. Buraya bir çarpan. beş çarptı. Okey. Okey dedeciğim, alıyoruz onu. Tabii ki de alıyoruz. Ve buradan kum saatleri gelir mi diyorum. Bir tane eksik geldi. Bir tanecik eksik geldi ama çarpanımızı topluyoruz. Toplayalım, bir şey olmaz. Devam etsin bakalım. Gel. Aha. Geliyor, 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 geliyor. Çarpanımızı at. Dede çarpan at buraya. Dede çarpan, çarpan, çarpan. Kaldır kolunu lan. Kaldırsa am ya yapma şöyle amına koyayım ya. Tamam, burada geldi. Tamam, sustum. Buradan güzel oynadı ama. Yeşiller gelir mi? Gelmedi ama güzel. Paramızı buradan topluyoruz güzel bir şekilde. on dokuz bin lira. Gelsin. Gelsin paramız gelsin. Mor. Yüzük. Oy, oy, dur, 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 dur. Direkt buraya çarptı amına koyayım. Gel. Geliyor ya buradan da bu da kazançlı olacak büyük bir ihtimal. Geldi. Tabii ki de olacak ya. Tabii ki de olacak. Hadi son spinlerde yap bir güzellik. Yap bir güzellik. Yap bir güzellik. Yapmadı. Arkadaşlar bir tane bonus daha alıyorum sizi kırmamak için. Son bonusum. Bugünün son bonusu ve kaçıyoruz direkt. Hızlı bir kaçış yapıyoruz. Pıtı pıtı kaçıyoruz. Aa. Aa. Dede yapma şöyle amına koyayım. Çarpanları dağıtıp dağıtıp döndürüyorsun amına koyayım. Yeşil gelir mi ekrana? Geldi lan. Kum saati atar mı o kadar? Kırmızı da kaldı, yeşil sarı da kaldı. Neyse. Dede yapma amına koyayım ya. yüz seksen altıya indirdi. He, neyse son bonus demiştim arkadaşlar. Heyecandan direkt böyle dalmayalım dedemize. Kendinize çok iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İki hareket arkadaşlar. Bam bam. Ve işin içindesiniz. Görüşmek üzere yeni videoda.